Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Bugün hep birlikte beraber bir tavuk suyu çorbası yapacağız. Tavuk suyu çorbası yapmak için kasaptan özel tavuk almamıza gerek yok. Yemek yapmak için tavuk almaya gittiğimizde kenarından e, çıkan kırıntılar, tavuk kemikleri, parçaları, işte sotelik doğratıyoruz, ızgaralık doğratıyoruz, şinitsellik doğratıyoruz ve onun kenarından çıkan tavuklar, tavuk parçaları e, ve kırıntılarını, çıkan göğüs kemiklerini arkadaş alıyoruz ve değerlendirme yapıyoruz. Bu şekilde ben gittim tavuk aldım ve tavuk kemikleri, tavuk kırıntı parçalarını bu şekilde arkadaşlar aldım ve şu an iki litre suyumuzu koyduk. Tavuk parçaları, kemikleri, kırıntıları içine atacağız, kaynatacağız. E, kaynadıktan sonra işleme birlikte devam edeceğiz. Bir tatlı kaşığı böyle tepeli tuz atalım. Tavuğumuz tuzuyla birlikte kaynarsa daha lezzetli olur suyumuz. Arkadaşlar tavuğumuzu, suyumuzu üç litre koyduk. Tavuğumuzu da koyduk, ilave ettik. kırk dakika kaynattık. Şimdi bunu süzeceğiz. Güzelce süzeceğiz. Tavuklarımız soğuyacak. Evet, ayırdık bu şekilde. Süzdüğümüz tavuğumuzu tekrar tenceremize alacağız. Tavuk parçalarını kırk dakika kaynattık, süzdük. O kemiklerimizi soğutmaya aldık. Şimdi biz buna üç litre tavuk suyuna iki çay bardağı şehriye ilave ediyoruz. Tavuklarımız soğusun, onları da tiftikleyelim, içine ilave edeceğiz. Arkadaşlar tavuklarımız soğudu. Kemiklerinden ayırdık, didikledik. Şimdi çorbamıza ilave ediyoruz. Evet, bakın çorbamız şu an hazır. Buyurun. Tavuk suyu çorbası. Arkadaşlar yarım bağ maydanozumuz vardı. İnce ince kıydık. Onu da ilave ettik. Şimdi çorbamız servise hazır. Arkadaşlar tavuk suyu çorbamız yenmeye hazır. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.